Arkadaşlar bugün Ford Ranger 2016 model aracın kilitli olan özelliklerini açtık arkadaşlar. Aracın birinci özelliklerden bir tanesi alarm. Yusuf abi ileride dur abi, ileride. Aracın alarmını göstereyim arkadaşlar. Hırsız bir şekilde gelip bu aracı eğer içeriden açarsa alarmı devreye giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan uyarıyı birazdan dışarıdan alarmı verecek. Bu şekilde alarm devreye giriyor arkadaşlar. Kumandadan da iptal ediliyor arkadaşlar. Bir diğer özellik korna selamlama arkadaşlar. Kapınızın bir tanesi açık olursa bu şekilde aracınız uyarı veriyor arkadaşlar. Bunu kapattıktan sonra kitle Yusuf abi, uyarı vermiyor. Kapınız açık olduğu zaman birini unuttunuz. Kitle abi. Bu şekilde çift korna bildirimi, geri bildirimi bu şekilde veriyor arkadaşlar. Bir diğer özellik arkadaşlar, ekran moduna arazi modu ekledik arkadaşlar. Direksiyon açısını gösterir. Buradan arazi, hız göstergesi, bit kalan şu arazi modunu bu şekilde arkadaşlar. Ben bir aracı çalıştırayım. Direksiyon açısını direksiyon çevirdiğiniz yönde açıyı bu şekilde arkadaşlar.
Eğime göre de.
Eğime göre size burada size net göstereyim şu şekilde. Işığı açık bıraktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Direksiyonu sağa sola çeviriyorum. Bu şekilde bir yön sensörü devreye giriyor arkadaşlar. Bir diğer özellik olarak arkadaşlar navigasyon kilometre göstergesinde de açtık arkadaşlar. Buradan navigasyonumuzu şuradan gördüğünüz gibi
Yukarısı.
sistem bilgisi deyip arkadaşlar burada aracınızın F9 harita veri tabanı diye son sürüm ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önceden sesli komut navigasyon yoktu. Bunu aktif ettik. Sağ üst köşede de arkadaşlar navigasyon yazmıyordu. Bilgi sistem yazıyordu. Gördüğünüz gibi navigasyon yazıyor.
Komut lütfen.
Navigasyon.
Bir cihaz ismi söyleyin. Örneğin telefon ya da USB. Ayrıca navigasyon veya klima diyebilirsiniz. Ana menü. Komut lütfen.
Navigasyon.
Navigasyon. Komut lütfen.
İhtiyaç noktası.
Nasıl aramak istiyorsunuz? İsme göre mi, kategoriye göre mi?
Kategoriye göre.
Nerede arama yapmak istiyorsunuz? Yakında ya da şehir içinde?
Yakında.
İhtiyaç noktası kategorisi deyin veya bir sonraki sayfa ya da bir önceki sayfa deyin.
Akaryakıt istasyonu.
İhtiyaç noktası kategorilerinden birini söyleyin.
Tüm akaryakıt istasyonları.
Lütfen bir sıra seçin.
Sıra 1.
Lütfen bir sıra seçin.
Sıra 1.
Hazırsanız basın ve varış noktası ayarla deyin.
Varış noktası ayarla.
Yeni varış noktası ayarlanıyor. Rota belirleme başlayacaktır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar varış noktasını bu şekilde ayarladık. Gideceğimiz yeri arkadaşlar buradan bir de buradan gördüğünüz gibi navigasyon menüsü kilometre göstergesine de ekledik arkadaşlar. Hayalet ekrana. Hareket ettiğimizde GPS yardımıyla arkadaşlar gideceğiniz yere internetsiz, sınırsız bir şekilde sizi götürür. Kendi bir özelliğidir arkadaşlar Sync 2 navigasyon özelliği. Arkadaşlar bunu yapmak isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler. İptal ediyorum.
Komut lütfen.
Güzergah iptal et.
Güzergahı iptal etmek istiyor musunuz?
Evet.
Güzergah iptal ediliyor.
Dilerseniz de arkadaşlar müziğinizi dinleyip bu şekilde ekranda gittiğinizde hareket eden bir navigasyonunuz da açık olur arkadaşlar. Bu şekilde de kullanışlı bir ekranınız olur. Daha güzel olur. Bunu yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim arkadaşlar. Hayırlı olsun abime. İyi günlerde kullansın inşallah.